Tarihi felakette can dostlarımız da enkaz altında kaldı. Onlardan biri de Kahramanmaraş'ta enkazdan 2 gün sonra kurtarılan Umut isimli köpekti. Umut'un ezilen sol ön bacağı kesildi. Artık hayatına protez bacaklı devam edecek.
Yorgun, bitkin, eskisi gibi değil hayatı birçoğu gibi. O da bir depremzede. Kahramanmaraş'ta ekipler bir enkazda sıkışmış halde buldu onu.
Evet, Umut bize depremin ikinci günü geldi. Kahramanmaraş'ta bir göçük altında kalmıştı. AFAD'cı arkadaşlarla görüştük.
Sol ön bacağı ciddi yara almıştı. Hemen Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Hayvan Barınağı ve Rehabilitasyon Merkezi'ne getirildi. Diğer depremzede hayvanlar gibi onun da ilk müdahalesi yapıldı. Sol ön bacağı kesildi.
Depremi en şiddetli şekilde yaşayanlardan biri de Umut. 4 yaşında dişi köpek. O da Kahramanmaraş'ta yakalandı depreme. 2 gün boyunca enkazdan kurtarılmayı bekledi. Kurtarıldığındaysa sol ön bacağı çok yaralanmıştı. Ekipler çareyi protez bacakta buldu.
Umut'un tedavisi Nurdağı'ndaki rehabilitasyon çadırında devam edecek hayatındaki yenilikle birlikte protez bacağıyla.
O günden beri zaten bölgedeyiz. Birçok cana temas ettik. Birçok canı en azından tedavisini üstlendik.
Umut yeni bacağına yavaş yavaş alışıyor. Yeni evi de artık burası.
Köpek herkese umut oldu adı gibi. Özellikle de depremzede çocukların yoğun ilgisiyle karşılaşıyor. Sabah, öğle, akşam herkes onu görmek için sıraya giriyor.